Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Herkesi ekran başına davet ediyoruz. Çünkü yaşlı, genç, herkesi ilgilendiren bir konu ve konukla bir aradayız. Net Galaksi'den Sayın Hüseyin Şahin yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet Hüseyin Bey, öncelikle Net Galaksi nedir? Onu öğrenmek istiyoruz. Sonrasında da zaten birçok şeyi paylaşacağız. Buyurun.
Tamam. Ee, Net Galaksi bir internet servisi sağlayıcı firma. Ee, biz bize ait olan e, donanımlarla Türk Telekom'dan kiraladığımız devreler vasıtasıyla abonelerimizi uluslararası ve yerel ağlarla internete buluşturma görevini üstleniyoruz.
Evet, o yüzden doğru söylemişim değil mi? Yaşlı, genç, herkesi ilgilendiren bir konu.
Evet, İnternet e, çok yaygın, çok popüler, herkesin her an her yerde duyabileceğiniz bir e, kelime ve içeriği de tabii ki e, bizim paylaşımlarımızla, sizlerin kendi özel paylaşımlarınızla doluyor.
Evet, gerçekten de öyle. İnternet artık her yerde, her an, her şeyde bizimle birlikte, e, gün boyunca elimizde, avucumuzun içerisinde.
Evet. Aynen öyle. Yani biz mi onu avucumuzun içine alıyoruz yoksa o mu bizi avucunun içine almış durumda tartışılır ama internet bir şekilde bütün hayatımızı etkiliyor.
Evet, gerçekten de öyle. Aslında internet bizi avucunun içine almış durumda. Neden bunu söyledim ben? Avucumuzun içinde derken telefonlarımızı kastettim.
Evet.
Telefonlarımızda dahi internet paketimiz bittiğinde tedirgin oluyoruz bir anda.
Aynen öyle. Evet, evet. Hepimiz aynı.
Sanki telefonu onun için kullanıyoruz, değil mi?
Evet, yani gün içerisinde sürekli internetle bir şekilde iletişim halinde olmak zorunluluğumuz var. Bunu sosyal olarak da destekleyen bir sürü e, uygulama var telefonlarımızda. E, ister istemez telefonla birlikte geliyor internet.
Evet.
O yüzden e, bu süreci yaşıyoruz hepimiz. Bu bir e, geçiş dönemi ama ne kadar devam edecek, nasıl devam edecek? Bu bizim olaya bakışımızla doğru orantılı.
Evet, kesinlikle öyle. Neresinden yakalarsak aslında teknolojiyi, e, doğru tarafından yakalarsak bizim için tabii ki çok çok iyi.
Evet. Teknolojiyi kullanmak ve onu etkin kullanmak arasında bir e, tercih yapmamız lazım. Birinin e, e, interneti e, kendi avucumuzun içine aldığımızda bu bizim hayatımızdaki etkisini daha farklı şekilde gösterecek. O yüzden o etkiyi bizim kontrolümüze almamız gerekiyor. Yani interneti bizim kontrol etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle haklısınız. Bunu da özellikle e, yeni jenerasyona, yani gençlere söylememiz çok doğru olacaktır diyoruz.
Evet, evet, evet.
İnternetin, e, daha doğrusu teknolojinin avucunun içinde değil, gençler teknolojiyi avuçlarının içerisine almalılar.
Bilgiye bir türlü bir şekilde ulaşmaları gerekiyor ve e, bunu en kısa yoldan ulaşacak e, teknolojileri kullanmaları lazım.
Evet. Kısa ve hızlı.
Evet.
Net Galaksi ismi nereden gelmektedir?
Net Galaksi, e, network e, kelimesiyle e, galaksi kelimesinin birleşiminden meydana geliyor. Biz bunu bu şekilde kullanmak istedik. Çünkü network çok büyük bir e, ağ demek.
Evet.
Yani sizin hiç e, ulaşamayacağınız New York'taki ya da Amerika'daki bir sunucuyla iletişim halinde olmanız anlamına geliyor. Ama siz küçük bir ofistesiniz. E, bu e, küçük ve büyük e, organizasyonlar arasındaki iletişim network ve biz de bunu tüm uzay algısı yaratarak bunun hem önemini hem de herkes tarafından ciddiye alınacak şekilde hafızalarında kalmasını sağlamaya çalıştık Net Galaksi ismiyle.
Evet. E, gerçekten de hafızalarda kalabilecek bir isim oluşturmuşsunuz.
Evet. Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel. Net Galaksi tam olarak ne yapmaktadır? Kısaca aslında ilk etapta söylediğiniz, ilk başta söylediğiniz ama biz yine de bunu biraz daha detaylı öğrenmek istiyoruz.
Evet. Net Galaksi internete çıkmak isteyen kişileri internete çıkartma görevini üstleniyor. Yani siz abone oluyorsunuz bize ve bizim aracılığımızla internette istediğiniz sitelere, istediğiniz şekilde girebiliyorsunuz. Bizim yaptığımız şey sizi internette buluşturmak.
Evet. Evet, anladım. Ee, yani şöyle diyebilir miyiz? Birkaç tane büyük internet sağlayıcısı gibi siz de şu an itibariyle Türkiye'de e, internet sağlıyorsunuz.
Evet, evet.
Evet. Net Galaksi abonelerine sunduğu hizmete ilişkin biraz bilgi edinmemiz de mümkün mü?
Tabii ki e, Net Galaksi abonelerine A D S L, V D S L ve fiber hizmetleri vermekte. E, genellikle de bizim paketlerimiz daha çok profesyonellerin, küçük ofislerin, e, kafe, internet kafe gibi yerlerin kullandığı e, kotasız, yani adil kullanım noktası olmayan, e, herhangi bir kısıtlamaya tabi olmayan, e, siz ne kadar kullanırsanız kullanın internetinizin hızında herhangi bir düşme olmayan paketler. Biz bunlara standart paketler adını veriyoruz. netgalaksi nokta com'da da e, bunun üzerinde duruyoruz ve abonelerimiz genelde bu taleple e, bize e, başvuru yapıyorlar.
Evet.
Ve Türkiye'nin her yerine hizmet verebiliyoruz.
Harika. E, Net Galaksi ama.
<laughs> Evet, Net Galaksi.
Net Galaksi.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin her yerine hizmet ve vermeniz de sizin ayrıcalığınız yine.
Evet.
Ayrıcalıklı hizmetlerinizin detaylarından bahsedeceğiz zaten sohbetimiz esnasında. Her şeyi öğreneceğiz çünkü. Nasıl her şeyi öğreneceğiz?
Teşekkür ederim. Evet. Ben de.
Ee, öncelikle internet kullanıcıları hem kotasız olması hem de fiyat açısından kendilerine uygun olup olmamasını çok irdeliyorlar. Doğru mu?
Evet, evet. Ee, aslında bu sektördeki en büyük kullanıcılar ev e, kullanıcıları. Sektörün yüzde doksan beşini temsil ediyor ev kullanıcıları ve zaten e, pek çok firmanın hedefinde ev kullanıcılarını bir şekilde abone yapmak e, yarışı var.
Ve bu alanda çok güçlü firmalar var. Tahmin edebileceğiniz e, firmalar var.
Evet.
E, biz bu yüzde doksan beşlik kısımda daha az e, e, gözüküyoruz. Ev kullanıcılarıyla çok fazla e, abonemiz e, olamıyor. E, ama bu yöndeki çalışmalarımız da bir taraftan devam ediyor. E, biz yüzde altılık Türkiye'nin yüzde altılık kısmıyla genellikle de adil kullanım noktası e, sorununa takılan küçük ofisler, küçük fabrikalar, e, e, kafeler ve internet kafeler. E, hatta ev kullanıcıları da son zamanda geniş bant internet kullanımının Türkiye'de altyapısal olarak gelişmesi nedeniyle ev kullanıcılarından da bu paketlere çok fazla yönelme var. Çünkü e, bir e, paket üzerinden e, istedikleri gibi e, internette e, istedikleri e, işlemleri yapabiliyorlar. E, hem kişisel olarak hem de e, firma olarak bunları tercih ediyorlar. E, Bizim abonelerimizin büyük bir kısmı yüzde altılık, Türkiye'nin yüzde altılık kısmında. Biz o tarafa daha fazla hitap ediyoruz ama ev kullanıcılarıyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Çünkü ev kullanıcılarından da artan bir trendle abone sayımızın artmasıyla birlikte çok yoğun şekilde ilgi görüyoruz ve abone yapıyoruz.
Evet.
Evet.
Ki yüzde altılık bir kısım da hiç de azımsanabilecek bir kısım değil ülkemiz için.
Tabii. Evet, yani çok fazla iş yeri var, küçük ofis var.
Evet.
Bunları İstanbul bazında siz çok daha net görebilirsiniz. Türkiye'nin her yerinde bu şekilde. Çünkü nüfus büyük şehirlere Türkiye'de oturmuş durumda. Belirli merkezlerdeki zaten internet hızları geniş bant internet kapasitesine sahip. Yani şehrin merkezinde yüksek hızda internet alıyorsunuz ve bunu bizden talep ettiğinizde biz bu hizmeti size sunabiliyoruz. Ve bu trend gitgide de artıyor.
Evet. Yani arada şunu da söylemiş oldunuz. Hızlı internet erişimine sahibiz. Bunu da sunuyoruz dediniz.
Evet, evet.
Hep ben şunu merak ederdim. İnternetim yavaş. Doğru mu bu? Gerçek mi?
Ee, internetim yavaş kelimesi bizim çok e, aşina olduğumuz bir e, cümle. E, fakat bu cümlenin altında yatan e, çok fazla sebep var. E, internetim yavaş denildiğinde bu internet servis sağlayıcıdan kaynaklanmayan sebepler ve kaynaklanan sebepler olarak e, düşünülmesi gerekiyor. E, Genelde bizim müşterilerimiz iş yeri olduğu için mutlaka uzman e, bir personelleri var. En az bir tane uzman personelleri var. Bu personeller zaten ilk e, kontrollerini gerçekleştiriyor, gerçekleştiriyorlar ve e, internet servis sağlayıcıdan olmayan kısmı garanti altına alıyorlar. Bizi aradıklarında biz biliyoruz ki bu aboneler kendi iç donanımlarından kaynaklanan bir sıkıntı yok. Onu onunla zaman geçirmemize hiç gerek yok. Biz network, daha büyük network kısmında az önce anlattığım büyük kısımla ilgili tedbirlerimizi aldırıp abonelerin çıkışlarını sağlıklı şekilde olmasını sağlıyoruz.
Evet.
İnternetin yavaş olmasının sebepleri elektrikten tutun da kullandıkları, yani ofislerinde kullandıkları Elektrikten kullandıkları cihazların profesyonel olup olmaması, kablolarının kalitesi. Yani network ucu bucağı olmayan bir deniz aslında. Şundandır diyebilmek hiçbir network uzmanının söyleyemeyeceği bir şey. Çünkü çok fazla enstrüman var, çok fazla e, olabilirlik var. Bunları biz şu üstten e, yani bir sıralama yaptığımızda en üstten en aşağıya doğru aboneleri yönlendirmeye çalışıyoruz. Şuradan olabilir, buradan olabilir. Zaman kaybetmemeleri açısından. Bu da çok sağlıklı şekilde gelişiyor. Çünkü aboneler e, bizi aradıklarında zaten sorunu net olarak anlatmış oluyorlar. Benim şu sorunum var, internetim şu anda yavaş diyebiliyorlar. Biz de yaptığımız çalışmalarla e, bunu bir an önce gidererek e, profesyonel oldukları için zaman kaybetmeden e, internete sağlıklı çıkmalarını sağlıyoruz.
Evet, e, hemen şunu söylemek istiyorum. Bu arada şunu da belirtmiş oldunuz ki kullanıcılarımıza biz destek sağlıyoruz.
Evet.
Yani sadece interneti verdik değil.
Kesinlikle öyle değil. Aynen sizin aktardığınız gibi olay. Biz interneti verip geriye çekilme prensibinden e, mümkün olduğunca uzak durmaya çalışıyoruz. Çünkü e, yani hepimizin e, ortak mücadelesi, hepimizin mücadelesi e, evimize e, sağlıklı şekilde e, bir e, şey götürmek, ekmek götürmek. Yani bu bir ekmek sıkıntı sorunu aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Siz iş yerinizde sağlıklı internetle birlikte işlerinizi düzgün yapacaksınız, yapmanız gerekiyor ki güler yüzlü hem personelinize hem çevrenize hem bize geri dönüşleriniz çok pozitif olsun. Biz mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışıyoruz maksimum seviyede. Tek başımıza hiçbir şey yapamayız, yapamıyoruz. O yüzden abonelerden, profesyonel abonelerden zaten sürekli destek istiyoruz. Ve onlar da zaten buradaki iyi niyeti ve yaklaşımı gördükleri için bizimle birlikte işbirliği yapıyorlar. Modem değiştirmesi gerekiyorsa modem değiştiriyor, kablo değiştirmesi gerekiyorsa kablo değiştiriyor. Bizimle sürekli iletişim halinde oluyor. Biz de sistemler üzerinden, Türk Telekom'un bize sağladığı sistemler üzerinden bunları abonelerle paylaşıyoruz ve mümkün olduğunca e, az bize sorun iletmeleri için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yani sabah sekizde ofislerini açtılar, gece kaça kadar çalışıyorlarsa sıkıntısız bir sisteme sahip olmalarını, sıkıntısız bir internet almalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, böylece kullanıcılarınızla birlikte aslında tüm Türkiye'de çok da kapsamlı bir araştırma, geliştirme ekibine sahipsiniz öyleyse.
Ee, yani elimizden geldiğince abonelerin bizimle e, bize gösterdikleri ilgi ve bizim onlara gösterdiğimiz ilgi neticesinde internetin hem boşu boşuna e, zaman kaybı olmadan kullanılmasını sağlıyoruz. Çünkü pahalı bir teknoloji, pahalı bir e, sistem ve Türkiye'nin kaynakları e, bu e, anlamda da e, şey olmaması gerekiyor.
Evet.
Yani siz bir e, İnternete çevirecek bir modem aldığınızda o modem size uygun değilse o modemin e, e, size hizmet vermesi mümkün değil. Yani istediğiniz anlamda hizmet vermesi mümkün değil. E, bunu baştan sağlıklı şekilde almalarını sağlamaya çalışıyoruz abonelerimizin. Sürekli iletişim halindeyiz. Yani bizim telefonlarımız e, sürekli e, e, çalıyor, sürekli aranıyoruz ve mümkün olduğunca e, doğru, sağlıklı iletişimle bu sorunları gidermeye çalışıyoruz. Yani aslında empati yapıyoruz biz. Kendimizi abonelerin yerine koyuyoruz ve ne olması gerektiği hakkında onlar bize başvuru yapsa da yapmasa da, bize böyle bir talepte bulunmasalar bile biz doğal olarak bu süreçleri yaşıyoruz, yani yaşamaya çalışıyoruz ve sağlıklı şekilde bu süreç devam ediyor.
Harika diyoruz. E, Net Galaksi geniş kitlelere nasıl ulaşmakta şu an itibariyle?
Net Galaksi Türkiye'nin her yerinde hizmet verebilen bir firma ve burada bizim bilinirliğimiz çok önemli. Ulusal basında bizim çok fazla yerimiz şimdiye kadar olmadı. Bunun sebebi aslında bizim yaptığımız bir tercih aynı zamanda. Biz yavaş yavaş ve kulaktan kulağa pozitif önerilerle, abonelerin e, sağlıklı önerilerle e, kendi meslektaşlarına, arkadaşlarına, çevrelerine bizden bahsetmelerini e, sağlayarak e, geniş kitlelere ulaşmayı hedefledik ve bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü e, bizi bizim telefonlarımızın e, yaklaşık yüzde kırkına yakını e, çevrelerinden e, bizi bir şekilde duyup e, pozitif e, bilgilerle bize dönmeleri.
Harika. Devletin internet sektöründeki rolü ne olmalıdır sizce? Net Galaksi olarak ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi e, devletin derken burada aslında internet sektörünü dünyadaki e, internet sektöründen ay- ayırmamanız gerekiyor. İnternet uygulamalarından ayırmamamız gerekiyor. E, devlet hem Türkiye Cumhuriyeti'ni e, içeriyor burada e, bu soruda, hem de diğer devletlerin internete bakışını e, iki, ikisini birden e, içeriyor.
Evet. Evet.
Normal e, uygulama, dünyadaki uygulama e, devletin internet için uygun platformu oluşturması, uygun ortamı e, e, oluşturması. Hem hukuksal e, düzen, e, e, kanunlar e, yapılması, hem de teknik altyapının e, bir an önce e, devreye girerek insanların sağlıklı hizmet almalarını sağlanması. Ama e, pek çok ülke gibi e, internet, e, pek çok ülkede olduğu gibi internet toplumun önünde gelişiyor. Yani e, siz e, internette herhangi bir sorunla karşılaştığınızda hukuk alanında bunun karşılığı yok. Yani internet e, gelişen bir alan. Aynı denizcilik gibi. Yani denizcilik, denizcilikteki e, kurallar biliyorsunuz iki yüz iki yüz elli yılda e, tamamlanmıştır.
Evet.
Ve şu anda herhangi bir sorun yaşadığınızda bunun karşılığı vardır. Ama internette böyle değil. İnternet sürekli gelişiyor ve bu anlamda e, devletin bu e, toplumdaki e, kişilerin herhangi bir hak mağduriyetinin oluşmaması için bir an önce bu ortamı e, kurması gerekiyor. Türkiye'de bunlar yapılıyor. İstenilen düzeyde olmayabilir ya da e, yeterince düşünülmemiş olabilir ama şu anda e, bir e, internet e, her başta da söylediğiniz gibi her alana girdiği için devlet de bunun dışında e, mümkün değil, e, kalamıyor ve bu platformu oluşturmak zorunda hissediyor. Bunun etkileri kendi e, yani devleti yöneten insanların bilgisi, bilgisizliği e, ya da yönlendiren e, basının ya da çevre, çevrelerindeki herkesin bilgisi ya da bilgisizliği buna pozitif yönde e, ya da negatif yönde etki yapıyor. Ama dünyadaki uygulamalara baktığımızda devletler e, genel olarak internet için sadece ortam hazırlayıp e, kenara çekiliyorlar.
Evet. Sonrası sizlere kalıyor.
Evet.
İnternetin geleceği hakkında da birkaç cümle istiyoruz sizden.
Ee, tabii ki internet az önce söylediğimiz gibi her platformda duyuluyor. Yani metroda giderken bile insanlar internet hakkında konuşuyorlar. Bir şeyler söylüyorlar. Sürekli duyuyorsunuz. Günde en az bir kere kendimiz kullanıyoruz zaten. Ve biz bu kelimeleri kullanırken cep telefonlarımızla ya da e, sabit e, bilgisayarlarımızla, tabletlerimizle internete girerken aynı zamanda internetin kaynaklarını da biz tüketiyoruz. Yani şu anda aslında internet e, bize hizmet ederken bir taraftan da e, yaşlanıyor, eskiyor ve kapasitesi yetersiz hale geliyor. Çünkü e, kullanıcıların çok fazla talepleri var. E, Bu talepler şu anda e, yetmiyor. Yani şu anda bile yetmiyor. E, Facebook, Twitter, YouTube gibi uygulamaları gün içerisinde izlerseniz milyarlarla e, e, ifade edilebilecek, e, edilebilecek veriler söz konusu ve onlar mümkün olan e, maksimum performansla interneti bir şekilde eskitiyorlar. Ve yeni teknolojilerin e, aşağıdan yeni protokollerin gelmesi gerekiyor. Çünkü hem tesisat anlamında hem teknoloji anlamında bunlar yetersiz oluyor. Teknolojinin bu hızla gelişmesi E, şu anlama geliyor aynı zamanda. E, şu anda yetersiz olan mesela akıllı ev projeleri var. Bir sürü mimarlık e, projelerinde duyarsınız akıllı evler.
Evet. Evet.
Bunlar gitgide akıllı şehirler olmak zorunda olacak. Ama şu andaki internet sadece ev kısmıyla e, Ev kısmının ihtiyaçlarını karşılayacak boyutta. İnternet altyapısı geliştiği ve proto- yeni protokoller çıktığı ölçüde bunlar e, akıllı şehirlere dönüşecek. Aynı zamanda medikal alandaki e, gelişmeler, aynı zamanda oyun alanındaki gelişmeler. E, şöyle özetleyeyim size. Siz bilgisayarınızın başına geçtiğinizde herhangi bir başlat butonuna bastığınızda bunun karşı tarafa ulaşma hızı var. Yani siz Amerika'daki bir sunucuya ulaşıyorsunuz. Yani internet Amerika üzerinden dünyada yönlendirildiği için Amerika'ya ulaşıyorsunuz ve bu gidip gelme oranı internetin kalitesini arttırıyor ya da yavaşlatıyor, kötüleştiriyor.
Evet. Evet.
O yüzden bu hızın arttırılması gerekiyor ve bunda beş N teknolojisi diye bir teknoloji var. Bu teknolojide siz kişisel olarak şu anda gelişmiş ülkelerde yüz megabitlik bir internet söz konusu. Ama bunun on gigabayta çıkması gerekiyor. Yani evlerde on gigabaytlık bir internet kullanımı, kullanımının iki bin yirmi yılından sonra e, kullanılmaya başlanılması öngörülüyor. Ve bununla e, bunu başarabilmek için de devletlerin çok büyük projeleri var. Avrupa Birliği'nin çok büyük projeleri var. Mesela iki bin on üç yılında bu alana bu beş N teknolojilerin geliştirilmesi için yedi yüz milyon euroluk bir başlangıç bütçesi ayrılmış durumda. Çünkü bunlar toplumun gelişimiyle, toplumun e, sağlıklı ilerlemesiyle doğru orantılı.
Evet.
İnternet kullanımı, etkin olarak kullanımı eşittir E, toplumdaki huzurun, refahın ve e, anlayışın gelişmesi anlamına geliyor. O yüzden çok büyük bir önemi var bu teknolojilerin gelişmesine.
Evet. Evet, gerçekten de öyle. Ee, Türk Telekom belirleyiciliği hakkında da biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki e, Türk Telekom e, Net Galaxy'nin şu anda e, var olduğu alandaki e, omurganın sahibi. Yani e, Türkiye'deki altyapı e, Türk Telekom.
Evet.
E, ve dünyada bir sürü e, omurga sahibi e, böyle Türk Telekom'un büyüklüğünde e, firmalar var. E, Türk Telekom hem ev sahibi hem de e, e, bizim firmamızın gelişmesi için uygun ortamı hazırlayan, aynı zamanda e, onun rakibi olduğumuz alanı sağlayan bir kurum. Yani Türk Telekom'un belirleyiciliği burada tarafsızlığı, yönlendirmesi, personellerine verdiği eğitimler bizi direkt olarak etkiliyor ve bu pozitif yönde.
Evet.
Çünkü Türk Telekom çok büyük bir yapı. Bu yapının içerisinde bizim hem onun rakibi olarak hizmet vermemiz, hem de kendi Türk Telekom kendi canlılığını, yani kendi yaşamını sürdürmek de zorunda. O yüzden bu ayrımı çok net olarak pozitif yönde Türk Telekom sağlıyor bize. O yüzden onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Tüm yetkililerine ve bizim muhatap olduğumuz Türk Telekom yetkililerinin hepsine.
Evet.
Ee, tabii sektörde belli bir güç, belli bir sizin de söylediğiniz gibi tek ya da tekler var diyelim.
Evet, evet.
Sizin gücünüz nereden geliyor sektörde?
E, sektördeki e, bizim gücümüz e, başta da söylediğim gibi e, abonelerimizin olaya bakışı e, e, diyebilirim. Çünkü e, e, abonelerimiz e, Türkiye ortamında yaşadıkları için burada e, ve internet ortamıyla haşır neşir oldukları için e, her şeyin neyin ne olduğu konusunda zaten e, her şeyi izliyorlar. Yani her şey internet ortamında mevcut. Bir bilgiyi kapatabilirsiniz, öteleyebilirsiniz ama sonuçta insanların o bilgiye e, erişmeleri e, her zaman mümkün. Ulaşabiliyorlar da zaten ve her şey e, insanların gözü önünde oluyor.
Evet.
E, Yani bizim gücümüz aslında abonelerin sektöre bakışı, bize bakışı. Onlarla sürekli etkileşim halinde olmamız, neleri istedikleri, bizim onlara neler verebileceğimiz, sürekli diyalog halinde olmamız diyebilirim.
Evet, sizin gücünüz abonelerinizle sürekli etkileşim halinde olmanızdan kaynaklanıyor.
Etkileşim halinde olmamız, evet.
Harika, gerçekten de çok çok güzel. Buradan aboneler de onore olmuşlardır kesinlikle.
Teşekkür ederim. Ee, on, yani e, buradan izninizle onlara da e, teşekkür etmek istiyorum.
Buyurun.
Çünkü e, pozitif yönde e, bizim ilerlememiz için e, düşünsenize bizi tavsiye ediyorlar bir tanıdıklarına, bir meslektaşlarına ve mahcup olmadıkları için bizi arayıp e, teşekkürlerini iletiyorlar. Bunlar bizim için e, yani e, sözlerle ifade edilemeyecek e, şeyler. Çünkü kimseye beni tavsiye et diyemezsiniz ya da bir arkadaşınız, çok samimi olduğunuz bir insana bile e, yani beni e, işte öv ya da benim olmadığım yerlerde benimle ilgili konuş diyemezsiniz. Ama internet ortamında bunlar e, sağlıklı şekilde gelişiyor. Hem negatif yönde e, bütün etkiler söz konusu hem de pozitif yönde bütün etkiler söz konusu. Aslında interneti gerçek piyasa ekonomisi olarak düşünebilirsiniz. Yani bu, bu burada hiçbir şeyin üstünü örtemezsiniz. Sadece öteleyebilirsiniz, engelleyebilirsiniz ama gerçekler er ya da geç meydana çıkıyor. Gerçek piyasa ekonomisi yani e, internet e, alanı.
Evet, gerçekten de öyle. Biz de sizin bize vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Net Galaksi'den Sayın Hüseyin Şahin'i ağırladık. Hoşçakalın.